10 kişi bot alalım. 4'lü bot alalım. Tamam. Gelen misafir ona ekleyeceğiz.
Tamam, şimdi 4 kişi bir bot olacak.
Bunun var mı abi?
Şimdi şu şeyde sağda can yeleği var. Can yeleği.
Oraya mı geldin?
Bu nereden çıkacak abi bu?
Sen 3 tanesini al. Hangisini yaparsan anladın mı?
Çok güzel gözüküyorlar değil mi şu an?
Kapalı değil yani. Gitmedik oraya bile gitmedik. Çok yakın. Evet.
Mülteciler geçsin, mülteciler gibi.
Ne kadar sürüyor yani?
Sıkıntılı.
2, 2, 2. Yeah. And Sharp and cold. And this is the same building and that's ninja. Yeah. Golden Age of hero and Golden Age ninja.
Üç tane çektim.
Şöyle iyi mi?
Görmüş olduğunuz gibi resimlerin hepsi gerçek resimlerin hepsi ve mezarda vermiş. Ve kendi mücadele konusunda.
Oo,
Önce herkese çok
harika, harikulade.
İçine görmüş olduğunuz gibi içeri 8 kilometre geçirmedikten sonra.
Okay, my hand. Yeah. Put my hand. Tabii ki.
Ah,
No, it's okay.
Ersun Elmas, bugün Antalya'dan Altınbeşik Mağarası'nı ziyarete geldik. Uzun yıllardır duyuyorduk ama hiçbir şansım, şu ana kadar şansım olmamıştı ziyaret etmek için. Bu dünyanın en büyük üçüncü yeraltı göl mağarasıymış. Ve içeride muhteşem oluşumlar, sarkıtlar ve bitki oluşumu var. Sanırım herkesin görmesi gereken bir yer. Gerçekten çok heyecan verici ve çok güzel. Şimdiye kadar niye gelmemişiz onu anlayamadık ama gerçekten bugün çok kıymetli ve çok heyecan verici. Bütün arkadaşlarımı ve dostlarımı da Antalya'ya gelen herkesi muhakkak buraya getirip ziyaret ettirmek istiyorum. Dünya değerlerinden bir tanesi ve Antalya şehrimize çok yakın. Sanırım herkesin hayatında bir kere görmesi gereken bir nokta. Kıymetini ve değerini bilip herkese duyurmamız gerektiğine inanıyorum. İbradı Belediyesi'nin imkanlarıyla yapılmış olan esasında burada bir sosyal iş de var. Çok bilgili rehber arkadaşların eşliğinde 240 metre içeri girdik. Çok iyi aydınlatılmış ve gerçekten çok iyi korunuyor. Burayla ilgili hem keşfi hem süreçle ilgili çok değerli bilgileri de paylaştı arkadaşlar bizimle. Ve özellikle İçeride ses ve ışık görüntüsü olmaması için arkadaşlar kendileri kürek çekerek gezdiriyorlar. Bunların çok kıymetli olduğuna inanıyoruz. Gerçekten herkesin de bunun değerini bilmesini ve bundan dolayı da rehber arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Ali Batuhan Tuğcu, Altınbeşik Mağarası personeliyim. Belediyede çalışmaktayım. Şimdi size mağaramızın özelliklerinden bahsedeceğim. Mağaramız Türkiye ve Avrupa'nın birinci, dünyanın üçüncü büyük yeraltı gölü mağarasıdır. Keşif tarihi 1966 yılıdır. Profesör Doktor Timuçin Aygen tarafından keşfedilmiş olup 1994'te Milli Parklar tarafından işletmeye açılmıştır. İçeriye doğru kış dönemlerinde suların yükselmesiyle birlikte 240 metrelik bir gezi, yaz aylarında ise suların gün geçtikçe azalmasından dolayı 100 metre civarında bir gezimiz yapılmaktadır. Yağışların başlamasından sonra Kasım aylarından sonra suyumuz kademeli olarak yükselmekte, yaz aylarında ise dönem dönem düşmektedir bu suyumuz. Mağaramız içeriye ve yukarıya doğru aslında toplamda 3 kattan oluşur. Keşfedilen uzunluğu ise 5,5 kilometredir mağaramızın. 5,5 kilometrelik alanda 20 ayrı gölet, 2 sifon dalışı, toplamda 22 gölet vardır. Bu kısımlara sadece profesyonel ekipler keşif amaçlı gidebilmektedir. Mağaramızın suyu ise Beyşehir Gölü'nden gelmektedir. Beyşehir Gölü'ne kuş uçumu uzaklığı 66 kilometre, araçla gitmek isteseniz 100-110 kilometre civarıdır ortalama. Yani minimum bağlantısı 66 kilometredir diyebiliriz. Mağaramız geçen senelerde bilindiği üzere 130 bin civarında ziyaretçi ağırlamaktaydı. Bu senelerde ise 200 bin civarında rekor üstüne rekor kırmış bulunmakta şu anda mağaramız. Genel olarak ağırlıklı Alman misafirlerimiz ziyaret etmektedir. Yerli misafirlerimiz de tabii bunlara dahildir. Ondan sonra Rus ağırlıklı misafirlerimiz diğer ülkelerde yanı sıra gelmektedir.